AutoCAD'de parçaları döndürebilmek için 3D Orbit diye bir seçeneğimiz var. İster buradan gireriz Orbit seçeneğine, istersek de klavyeden 3DO yazarız. Şöyle tıklayalım önce. 3DO deriz. Otomatik olarak zaten çıkar. Ve buna tıkladıktan sonra parçayı döndürebiliriz. Bunu zaten sürekli kullanıyoruz biliyorsunuz. Bunun bir de alt opsiyonları var. 3DO diyelim tekrar. Enter diyelim ve hiçbir işlem yapmadan sağ tuşa tıklayalım. Sağ tuşa tıkladıktan sonra bakın paraleldi normaldeki. Biz buna perspektif dersek şu an silindirik olduğu için çok belli olmayabilir. Şöyle tutarsak bakın az çok belli. Burada yaptığım işlemler perspektif olarak parçalar komple perspektife çevrilir. Küçük parçalarda daha rahat görebiliriz. Silindirlerde çok fazla belli olmuyor. Ve perspektif olarak döndürmeyi sağlarız. Normaldeki sağ tuş yaptığımızda paraleldir, düz olaraktır. Hep bununla işlem yaparız ama istersek de perspektif görüntüyü alabiliriz. Tekrar sağ tuş yaptığımızda birçok şurada navigation opsiyonları var. Şu zaten birincisi bizim sürekli kullandığımız. Free Orbit var. Free Orbit'te de şöyle 4 tane nokta var, daire var. Dairenin içerisinde döndürebiliyorum. İstersek bu noktalardan da döndürebiliyoruz. Ve parçayı bu şekilde müdahale edebiliyoruz. Yani çevirebiliyoruz. Başka ne var? Sağ tuştan devam edelim. Construction Orbit var. Bunda da bakın tıkladığımız yerden tıkladığımız yöne doğru parçayı döndürür. Örneğin şöyle dedik, bu taraf dedik. Bakın parça otomatik olarak kendisi döner. Aşağı doğru dedim. Bu sefer aşağıdan bir dairesel hareketi sağlar. Biz ta ki durdurana kadar böyle parçamız döner. Şu tarafa dedik, bu tarafa dedik. Parça otomatik olarak dönüyor gördüğünüz gibi. Bu da bu işe yarar. Sağ tuş diyelim hemen. Başka seçeneklere bakalım. Adjust Distance var. Bunda da parçaya zoom yaparız. İleri geri zoom'u sağlar bakın. Aynı oranda büyütür, küçültür. Başka ne var? Devam edelim. Swivel var. Bu da sağa sola kaydırmayı sağlar. Aynen panda olduğu gibi. Orta tuşta da bu arada ileri geri zoom yapabiliyoruz zaten. Sol tuşta da swivel açık olduğu için kaydırabiliyoruz. Başka ne seçenekler var? Walk var. Walk'ta nedir? Şu şekilde bir nokta dedik. Ve parçayı şu noktaya göre döndürülmesini sağlar bakın. Ona bağlı olarak onun etrafında ışınlı olarak döndürülmesini sağlar. Başka ne var? Bir de fly var. Fly'de de aynı şekilde bir noktadan ileri geri yaptığımızda da bakın minimumda büyütmeyi veya küçültmeyi sağlar. Şu an küçültüyoruz ama minimumda küçülüyor. Veya ileri geri gene çizgiler dahilinde parçanın hareketini sağlanır. Zoom yapabiliyoruz. Ve son olarak da pan yapabiliyoruz. Sol sağ hiç fark etmez. Yukarı aşağı. Birçok böyle opsiyonumuz var. 3DO'ya tekrar girersek sağ tuştan devam edelim. Başka ne vardır?
Bu seçeneklerin hepsini burada kullanabiliriz. Sürekli kullandığımız aslında ilk seçeneğimiz veya Free Orbit diyerek de bu daireselde hareketi döndürmeyi sağlarız. Buna girmek daha zor geliyor. O yüzden hemen 3D Orbit veya şuradan seçenekleri de var zaten. Free Orbit, bakın Constraint Orbit, hepsi burada. İstediğimizi seçebiliriz. Direkt tıkladığımızda zaten orbit açık olur ve bizim döndürme yönümüze göre parçamız döndürülür. Zoom'u da zaten opsiyonlarını hiç kullanmadan orta tuşla ileri geri yaparak topu ileri geri yaptırarak zoom sağlarız. Orta tuşa basılı tutup mouse'u hareket ettirdiğimizde de pan seçeneği aktif olmuş olur zaten. Yani tekrar sağ tuş yapıp şuradan bu seçenekleri seçmeme gerek kalmaz. Mouse hareketleri bunun için yeterli olur. Orbit yapmak istiyorsak da sol tuşla yapabiliriz komuta girdikten sonra.